Yok sayılan bir çocuk uzak bir dağ köyünde, karanlık bulutların hiç dağılmadığı bir diyarda, Ren adında genç bir çocuk yaşardı. Sessiz, sıska ve gözleri hep yere bakan biri. Ama içinde fırtınalar kopardı. Çünkü bir zamanlar ona hep şunu söylediler. Sen sıradansın Ren. Gölgede kal, ışık başkalarına aittir. Ren her gün okuldan döndüğünde odasındaki eski deftere karalayarak kendini avuturdu. Bir gün savaşçı olmak istiyordu. Ama ne gücü vardı ne çevresi. Sadece inanılmaz bir sabrı vardı. Bölüm 1. Diğerleri uyurken, Ren'in yaşadığı köyde her çocuk akşam hava kararınca uyurdu. Ama Ren gözlerini tavana diker, sabah ezanına kadar savaş teknikleri üzerine yazılar okur, eski ustaların notlarını defterine geçirirdi. Spor yapmaya başlamıştı. Kimse görmese de sabahın köründe eline taş alır, dağın yamacına tırmanırdı. Bilekleri kanar, dizleri yara içinde kalırdı ama acı geçer ama güç kalır diyordu kendi kendine. Bölüm 2. İlk yenilgi, ilk kıyamet. Bir gün köye dışarıdan gelen bir eğitmen, en güçlü gençleri seçeceği bir turnuva düzenledi. Herkes Ren'in adını bile geçirmedi. Ama o da katıldı ve ilk turda yere serildi. Hem de acımasızca. Köy halkı alay etti. Sen kitapla dövüş mü kazanacaksın ha Ren? Sen gölgesin, ışığa karışamazsın. Ren o gece kimseye söylemeden dağın zirvesine çıktı. Ellerini yumruk yaptı, gözleri doldu. Yenilgi sona ermek değildir. Bazıları için sadece başlangıçtır. Bölüm 3. Geri dönüş. O günden sonra Ren kendine bir söz verdi. Her gün 1000 yumruk atacak. Her gece 100 sayfa okuyacak. Her sabah koşacak, nefesi yetmeyene dek. Ve öyle de yaptı. Aylar geçti. Vücudu değişti. Bakışları sertleşti. Artık gölgede duran bir çocuk değildi. Kendi ışığını kendi karanlığından yoğurmuştu. Bölüm 4. Ustanın kapısı. Ren, dağların ardındaki efsanevi savaş ustası Kazuro'yu bulmaya karar verdi. Yollarda günlerce aç kaldı, ayağı kanadı, gözleri yandı ama sonunda buldu onu. Usta Kazuro ona sadece bir soru sordu. Sen neden savaşmak istiyorsun? Ren gözlerinin içine baktı. Çünkü gölgede doğmuş olsam da yıldızlara dokunmak istiyorum. Ve Kazuro sadece bir kelime söyledi. Başlıyoruz. Bölüm 5. Zihin Savaşı. Kazuro, Ren'e sadece dövüşü değil, sabretmeyi, susmayı, düşünmeyi öğretti. Aylar süren eğitim. Gözleri bağlıyken hedefi vurmak, açken zihni berrak tutmak, karanlıkla yüzleşmek.
Bir gün Ren ustasına sordu. Peki ne zaman güçlü olacağım? Kazuro gülümsedi. Zaten oldun çünkü hala buradasın. Final, ışıkla yüzleşme. Bir yıl sonra, aynı köyde, aynı turnuva, Ren geri döndü. Ama bu kez kimse tanıyamadı onu. Sessizce ringe çıktı ve karşısına bir zamanlar onu yeren o güçlü genç çıktı. Savaş başladı. İlk yumruk geldi, Ren eğildi. İkinci tekme geldi, savuşturdu. Ve bir vuruşla rakibini yere serdi. Sessizlik. Sonra alkışlar. Ama Ren sadece başını eğdi. Çünkü zafer o gün değil, aylar önce ilk vazgeçmediği gündeydi. Ren o gün ışıkta yürüdü. Ama gölgeleri unutmadı. Çünkü gerçek güç başkalarına karşı değil, kendine karşı kazandığın savaştadır.